Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Alexander Alberto kariyerinin tam kırk dokuzuncu bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde Euro yirmi sekiz e, maçlarını oynayacağız. Euro yirmi sekiz bölümü bu. Bu bölüm. kırk dokuzuncu bölüm. Çok az kaldı ellinci bölüme. Acaba Alberto bu Euro yirmi sekizde kaç gol atacak? Kaç asist yapacak? Kaç maçta oynayacak? Alberto'yu şöyle ekledik. O zaman arkadaşlar hemen simülasyona başlayalım. Ben arkadaşlar bu maçlarda bildiğiniz gibi şey yapıyorum. Finali tam oynuyorum. Diğerlerinde işte şey yapıyorum. Kısa kısa gösteriyorum. Sadece golleri. Bu arada Albanya'yı eledik. Azer Azerbaycan da varmış burada ama İzlanda elendi. Bu arada golleri kim atmış? Kunde, Coman, Masode. Biz oynuyor muyuz? Oynuyoruz. Şimdi İzlanda ile eşleştik. Playoff finalleri, finallerinde. iki sıfır aldık ilk maçı. Golleri atan isimlerse iki tane Alberto sallamış. Şimdi yine İzlanda var. İkinci maçımız. Bunu da iki sıfır aldık yine. Euro yirmi sekize katılım kazandık. Grubumuz o kolay gruba geldik. Slovakya, Polonya ve Hırvatistan grubundayız. Türkiye'nin grubu Porte- Portekiz, Çekya ve Galler. Türkiye Portekiz'in intikam alabilecek mi? Burada kim atmış golleri? Alberto ve Coman. Alberto'nun üç golü var playoff'larda. Şimdi arkadaşlar ilk maçımız Polonya'ya karşı oynanacak ama önce kadromuzu düzenleyelim. Ee, böyle iyi. Fena değiliz. Kadromuz iyi. Böyle. O zaman hemen başlayalım Polonya maçıyla simülasyona. Simüle ettik. Polonya maçı sıfır sıfır. Oo. Polonya'da bile böyle kalıyoruz. Yani takımda iyiydi. Fena değildi takım. Neyse. Şimdi Slovakya var. Bunu yenmemiz lazım. Slovakya'ya karşı durum beş sıfır. Oha artık. Golleri kim atmış? Alberto bir gol. Masodi iki gol. Toçomeni bir gol. Coman bir gol. Şimdi arkadaşlar Hırvatistan maçı var. Acaba Hırvatistan gruplardan çıkabilecek mi? Alberto'nun reytingi seksen sekize yükselmiş. Gerçek hayatta adamın doksan yedi reytingi var. Burada seksen sekiz reytingi yükseliyor adam. Neyse abi. Ee, tam kadroyuz. Hırvatistan'a karşı grupta son maçımız durum bir bir. Gruptan çıktık. Ee, gruptan kaçıncı çıktık? İkinci çıkmışız. Polonya maçını almış. Gol kim atmış bu arada bir birde.
Alexander Alberto kaç gol oldu lan adamın? iki burada beş golü oldu. Bu son altıya kadar. İyi. beş golde bir finale kadar eğer gidersek finale kadar da beş gol atarsak on gol harika. Yani Euro yirmi sekizde. Gol krallığında bu arada o üç gol atan var. Gol krallığında varız. on dördüncü iki golle. Ee, son altıda arkadaşlar rakibimiz, hemen bakalım. Son altıda rakibimiz Türkiye Ukrayna ile eşleşmiş. Türkiye gruptan çıkmış. İkinci. altı puanla. Ee, Türkiye Ukrayna, Ukrayna ile eşleşmiş. Polonya, Hollanda, Avustralya, Almanya, e, İngiltere, Norveç, Danimarka, Polonya ve bizim rakibimiz İtalya. Hırvatistan, İspanya, e, Sırbistan, İsviçre. Arkadaşlar ben bu maçın e, yalnız gollerini göstereceğim. Final maçını dediğim gibi e, tam olarak göstereceğim. O yüzden arkadaşlar e, golleri geçelim. Ve arkadaşlar bir sıfır öne geçtik yetmiş ikinci dakikada, abi gole bak. Donnarumma kendi kalesine gol atıyor. <laughs> Pas verdi Bastoni orada. Donnarumma topu kontrol edemeyip kendi kalesine gidiyor. Gol bir sıfır öndeyiz. Dakikalar yetmiş ikide. Evet arkadaşlar ve maç bir sıfır bitiyor Donnarumma'nın kendi kalesine attığı golle. bir sıfır aldık ve e, Euro yirmi sekizde çeyrek final yükselmeye hak kazandık. Türkiye iki sıfır almış. Türkiye çeyrek finalde, Portekiz çeyrek finalde, Almanya, Norveç, o İngiltere yenilmiş Norveç. Polonya çeyrek finalde, Fransa, İspanya ve e, İsviçre. Bizim rakibimiz Polonya. Basit rakip. Eleriz geçeriz. Bunu da yani golleri göstereceğim. Türkiye, Norveç. Abi Türkiye kolay takımlar geliyor. Türkiye herhalde bu gecede yarı finale falan gidecek. Neyse arkadaşlar o zaman e, Polonya maçında golleri göstereceğim. Ve arkadaşlar dakika dokuzda Alberto'nun attığı harika bir golle bir sıfır öne geçiyoruz. Alberto Euro yirmi sekizde altıncı golünü atıyor. İşte bu. Ve arkadaşlar yirmi yedinci dakikada yine Alexander Alberto, yine bir harika gol. Abi golün güzelliğine bak. Alberto'nun bu Euro yirmi sekizde yedinci golü. Hat-trick gelir mi acaba bu maç? Ve arkadaşlar elli altıncı dakikada Alexander Alberto sekizinci golünü Euro yirmi sekizde yani he, bu maçtaki hat-trick'i yapıyor. İşte bu üç sıfır öndeyiz elli altıncı dakikada. Ve arkadaşlar altmış dokuzuncu dakikada Alexander Alberto Euro yirmi sekizdeki dokuzuncu golünü, yani dört sıfır dördüncü golünü atıyor bu maç. Abi ne oluyor bu maç Alberto'ya?
Evet arkadaşlar ve böylelikle maç Alberto'nun dört golüyle dört sıfır bitiyor. Oha, gol krallığında acaba kaçıncıyız? Türkiye geçmiş. İspanya, Türkiye, Almanya ve Fransa yarı finalde. Oha. Ve yarı finalde rakibimiz Türkiye, yapma. Abi hayır. Yarı finalde rakibimiz Türkiye geldi. Alberto üzgün. Gol krallığında Alberto birinci, altı golle. İkinci Leroy Sané. Üçüncü Embolo. Embolo zaten elendi. Yani rakibimiz Leroy. Leroy Sané. Lan. Leroy var, bir tane Sané var. İşte neyse. İşte Sané, Leroy rakibimiz. Sonra İspanya'dan adam yok. Masode bu arada iki golü var. Türkiye'den Cengiz Ünder var. Enes Ünal yedinci. üç gollü. Neyse arkadaşlar o zaman e, Türkiye maçına geçelim. E, maçta da yalnız golleri göstereceğim bu maçta da. Diğer maçlardaki gibi. Ve arkadaşlar onuncu dakikadan Alexander Alberto e, bir sıfır yapıyor ve doksana gol atıyor. Ama Türkiye'ye karşı attığı için sevinmiyor tabii ki de. bir sıfır yaptı kuturumu. Bu da galiba onuncu golümüz. E, Euro yirmi sekizde galiba, aynen. Ve arkadaşlar maçın skoru da bu oluyor. bir sıfır Türkiye'yi Alberto'nun golüyle eliyoruz maalesef ki. Elemek istemezdim ama işte yani kupayı almamışsın bu sezon. Önemliydi yani, elemeliydik. Ne yapalım? bir sıfır Alberto'nun golüyle Türkiye eledik ve finale Euro iki bin yirmi sekizde finale yükseliyoruz ve finalde rakibimiz Almanya oluyor. Alberto yedi gol buradan. Bekle abi. Alberto'nun hemen golünü hesaplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar hesapladım. on tane golü varmış toplam. yedi gol e, e, burada. üç gol de elemelerde. Finalde de bir iki gol atsın. Fena olmaz ya. Neyse arkadaşlar o zaman e, Euro yirmi sekiz iki bin yirmi sekiz finali olan e, Almanya Fransa maçına geçelim. E, topumuz böyle olsun. E, kad şeyimiz de böyle olsun. E, Almanların forması işte böyle olsun. O zaman maça başlayalım. iki bin yirmi sekiz Euro maçına başlayalım. Ee, önemli anları mı göstersem acaba? Ya da boş ver. Ee, şeyleri göstereyim. Diğer şeyleri de göstereyim. Ee, Coman, Kingsley Coman ee, pasını verdi. Alberto. Alberto. Ne oldu? Hayır. O ne şuttu? Abi. Şimdi taç atışı bizde. Guendouzi. Totumeni. Totumeni hayır. Olmadı.
Evet arkadaşlar, orada An Rudiger aldı. An Rudiger diyecektim. Diyecektim. Timo Werner. Dakikalar bu arada yirmi yedi. Ulekay. Ulekay kimse yani şeyde oynuyor bu arada. Almanya milli takımda oynuyormuş. Onu öğrendik. O gol yiyecektik. Maignan son anda kurtardı bizi. Timo Werner. Timo Werner son anda yine Maignan. Maignan maçın adamı derken <laughs> yine Maignan. Abi Maignan gerçekten maçın adamı olacak resmen. İlk yarı bitmek üzere ve durum sıfır sıfır yani. Maçta dakikalar kırk. Durum sıfır sıfır. Berbat, böyle olamaz. Yenmemiz lazım. Karşımızdaki Almanya. Jose Kounde. Benkamun. Ulekay. Leroy Sané. Leon Goretzka. Tchouaméni. Alberto gidiyor ve ilk yarı bitti. Ve arkadaşlar dakika elli yedide Almanya penaltı kazanıyor. Abi şura. Abi gol attılar bir de. elli sekizinci dakikada Timo Werner. Penaltıdan golü bulan isim. Abi gol yedik. Şok oldum abi, bir sıfır yeniliyoruz. Dakikalar abi. Dakikalar altmış üç, bir sıfır bizi Almanya yeniyoruz. iki bin yirmi sekiz Euro finalinde. Bunu yenilmek istemiyorum abi. Hayır. Bunu yenmem lazım. Masode. Abi. Nasıl olur? Hayır. Al Alberto. Alberto. Toto'nun sarı kart yiyor be. Of. Alberto hayır. Dakikalar yetmiş beş. Ulekay. Lopez. Coman. <laughs> Abi. Sabitzer. Masode. Masode gidiyor. Masode. İşte bu. seksen birinci dakikada Masode atıyor bir bir. İşte bu be. İşte bu sonunda. Bu maçı almalıyız. Alberto'nun kariyerine bir kupa daha eklenmeli. Ha Alberto. Alberto ne yaptın? Alberto ne yaptın? Alberto. Hadi Alberto.
Alberto. Alberto doksanıncı dakikada iki bir. doksanıncı dakikada gol atıyoruz. Hakem artı üç dedi, hadi. Bitir artık hakem. Hadi. Ve maç bitiyor. iki bir. bir sıfırdan iki bire comeback. Euro iki bin yirmi sekiz Alexander Alberto'nun. İşte bu be. O nasıl maçtı? seksen birinci dakikada Masode, doksanıncı dakikada Alberto. on bir gol attı Alberto bu maçta şeyde Euro yirmi sekizde. Ve kupanın sahibi Fransa. En son çıktığımız Euro kupasını da almıştık. Euro yirmi dört kupasını. Alberto kaç as-, kaç golü kaç asist? Burada sekiz golü sıfır asist gösteriyor ama, e, şey, e, e, ondan önce yarı final ve, e, final maçı vardı playoff'larda. Neyse arkadaşlar, harika oldu bu. O zaman, e, videomuzun sonuna gelelim. E, Alberto bu bölümden sonra ellinci bölümde Alberto yeni takımına transfer olacak. Artık, e, yeni takımı belli oldu. Hatta kontrat, kontrat süresi, e, düşünüyorum kaç yıllık yapayım diye. Yeni takım belli oldu. Not ipucu saçında bayağı değişiklik var. Şöyle de bir ipucu vereyim. Hatta diyeyim. Hayır, saçında bayağı bir değişiklik var. Şimdiki saçına, şimdi saçından çok farklı. Şimdi saçı böyle ya, uzun sarı. Saçını siyaha boyatıyor ve, e, saçında bir değişiklik yapacak. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.